Bir insan Kur'an'ı taşıyorsa, evinde bulunduruyorsa bence suç işliyor.
Tabii.
Çünkü Kur'an'ın içinde yazılanlar sadece insanları şiddete davet ediyor. Ölmeye ve öldürmeye davet ediyor. Kur'an'ı bırakın okumayı, evinizde taşımak, bulundurmak bile suç olmalı. Çünkü içindeki olan şeyler bir insanı herhangi bir, herhangi bir yerde eline kılıcı alıp veya silahı alıp veya bedenine bombaları bağlayıp başka insanların ölümüne sebebiyet verebilir. Masum insanların ölümüne sebebiyet verir. Çünkü ona iman eden bir insan tehlike barındırır. Dolayısıyla insanlık namına bu kitabın hiçbir evin evde, hiçbir insanın yanında bulunmaması gerekir. Tamamıyla içinde nefretten başka bir şey yoktur. Nefret ve öldür veya öl. Cennet karşılığı. O yüzden kitabı taşımak bile bana göre yasak olmalıdır. Evinde bulundurmak bile yasak olmalıdır. Hatta cezası olmalıdır. Bunu buradan herkese söylüyorum arkadaşlar. Yani sakıncalı bir kitabı taşıyamazsınız. İçindeki olan şeylere bir insan iman etmeye kalkıyorsa Allah'ın açıkça emridir o. Öleceksin, öldüreceksin. Diğer insanları, masum insanları resmen riske atıyor. Suçtur. Gerçekten suçtur yani. Siz elinize silah, herkes silah taşıyamaz değil mi arkadaşlar? Silah taşıyamaz herkes. Aklı yitirmiş bir insana silah veremez. Bir teröriste, bir seri katile silah veremezsiniz. Ama Kur'an'ı verdiğiniz takdirde o adam onu yapmakla mükellef. Dini emrediyor.